Bu eşikten bir daha girmezsin sanırdım.
Asiye Hanım'la konuşmaya geldim. Müsait mi?
En son bir rüzgarla gelmişti. Ama şimdi pek durgunsun. Anamın kanatları altında ne ararsın deyle.
Anlamadım. Kanatlar altında derken?
Hani bu kız benim kızımdır demiş ya. Ona el uzatan bana el uzattı sayılır demiş, seni kollarının arasına almış. Onu derim. Yine yardım gerekti sana belli. İyi de gel hadi ben seni götüreyim, gel.
Yok, ben burada beklerdim aslında.
Olmaz öyle şey mühendis hanım. Sen de anamın bir kızı sayılırsın artık. Bu konağa girmek senin de hakkın.
Zeyno ne oluyor? Ne iş var bu kızın burada?
Anasını görmeye gelmiş.
Zeynep ne biçim konuşuyorsun sen? Celal Ağa falan biri duyarsa ne olacak?
Duysun Naile teyze. Herkes duysun.
Zeynep.
Hadi.
Zeynep. Zeynep.
Sultan?
Ana bak kızın geldi. Dinle hele bir derdi neymiş. Dinle de derman ol.
Zeynep sen iyice haddini aştın ha. Zeynep haydi odana.
Kusura bakmayın, ben uygunsuz bir zamanda geldim sanırım.
Yok kızım, ne kusuru. Sen gel şöyle, gel.
Yok gelsin de Asiye Celal Ağam gelirse biliyorsun hoş olmaz yani.
E Naile, misafirimize ayıp oluyor.
Yok, ben çok kalmayacağım zaten. Size konuşmak istediğim bir mesele var, onu konuşup gideceğim. Ben doğmadan önce babam benim için bir beşik yapmış. Dün ilk defa o beşiğin altına baktım ve bir köşesinde Sultan yazıyordu. Diğer köşesinde de Ömer.
Asiye Hanım'ınla ne alakası var? Öyle denk gelmiştir işte.
Evet, öyle denk gelmiştir ama bir kadınla karşılaştım dün ve senin bütün sorularının cevabı Asiye Hanım'da dedi. Siz bilir misiniz bunlar ne manaya gelir?
Bilmez. Asiye Hanım'ım hiçbir şey bilmez. Hasta zaten kadın, görmüyor musun? Sen tanımadığın etmediğin insanın lafıyla iş mi tutuyorsun? Allah Allah. Biz nereden bilelim orada niye öyle yazıyor? Haydi Asiye lütfen. Hadi. Haydi gel Asiye'ciğim. Gel lütfen. Haydi.